Tabağımdaki Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam tutan, tam ölçülü kalburabastı tarifini paylaşacağım. Dilerseniz tarife başlayalım. Öncelikle şerbetimiz için uygun bir tencere üç su bardağı şeker, üç su bardağı su ekleyelim. Sadece ek olarak yarım su bardağı süt ekleyelim ve bir tatlı kaşığı limon suyunu ekleyelim, çırpalım. Kısık ateşte şerbetimiz kıvam alana kadar kaynatalım. Kalburabastı hamurumuz için ise uygun bir kaba bir çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik, bir tutam tuz, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, bir adet yumurta, üç buçuk su bardağı un ekleyelim. Un miktarı markadan markaya değişiklik gösterebileceği için unumuzu kontrolle eklemekte fayda var ve bir güzel yoğuralım. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Defalarca yaptığım bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyen herkes de tarifini ister ve çok da beğenirler. Bence sizler de denemelisiniz. Şeklimiz için elimizde yuvarladığımız hamurumuzu nihaleye bastıralım. Bende böyle bir nihale vardı. Bunu kullandım. Siz dilerseniz rende de kullanabilirsiniz. İç harcı için ise toplamda bir su bardağı ince kıyılmış ceviz kullandım. Bu şekilde kenarlarını kapatarak şeklimizi veriyoruz ve hazır. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine ekleyelim. yüz seksen derecede otuz dakikada pişecektir. Gördüğünüz gibi piştiler de. Çok da güzel görünüyor. Şerbetini tam anlamıyla çekmesi için borcam kabına aldım. Siz dilerseniz fırın tepsisinde de ekleyebilirsiniz ama eminim ki böyle daha lezzetli olacaktır. Toplamda yirmi beş adet çıktı. iki borcam kullandım. Fırından çıkan tatlımız ilk sıcağını attıktan sonra soğuyan şerbetimizi eşit miktarda dökelim. Birkaç saat şerbetini tam anlamıyla çekmesi için bekleyelim. Şerbetini çeken tatlımız hazır. Ben üzerine Hindistan cevizi kullandım. Siz dilerseniz Antep fıstığı tozu da kullanabilirsiniz. Şöyle içini göstermek istiyorum sizlere. Şerbetini tam çekmiş, üstü birazcık kıyır kıyır. Çok lezzetli oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz tam ölçülü bir tatlımız oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Deneyenleri yorumlarda bekliyorum.